Gitme.
Babaanne, babaanneme ne oldu?
Dur. Can, Canvi. Canvi dur.
Babaanne!
Canvi.
Hayır, babaannem.
Canvi dur.
Ben de gideceğim onunla.
Canvi.
Lütfen ben de gideyim.
Hiç, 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 hiçbir şey olmayacak ona Canvi.
Onunla gitmek istiyorum. Lütfen izin ver.
Merak etme.
Lütfen onunla gideceğim diyorum.
Hayır. Olmaz Canvi. Hayır. Canvi lütfen. Eğer beni gördüysen o zaman beni hala seviyor musun? Ha? Bir şey söyle Canvi. Bir şey söyle. Seninle konuşuyorum Canvi.
Hemşire, solunum cihazına bağlayın.
Babaanne!
Canvi sen... Canvi sakin ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.